Ondan sonra Yaşar sormuş. Bir aydır derslerinizi dinliyorum. 2018 20. ders programına kadar geldim. Herhangi bir grupta ya da kursta değilim. Bu zaman içinde bugün git gel yani dilema had safhada hissetmeye başladım. Olacakları derslerde söylüyorsunuz. Bu durumdan dostlar, kaynaklar vasıtasıyla kurtulabileceğinizi söylüyorsunuz. Ben bunlara sahip olmadığım için ne yapabilirim? Yardımınızı rica ederim. Öncelikle bunlara sahipsin. Çünkü bizimle beraber olduğun sürece derslerde bizimlesin demek. Bizimle beraber olmak et kemik olmak demek değil. Bizimle beraber olmak demek düşüncelerimizde berabersin, yolumuzda berabersin. Kendimizi değiştirmeyi isteyen bir grup insanla berabersin. Kendi kendini değiştirmek isteyen bir grup insanla berabersin. O yüzden düşüncelerin, arzuların neredeyse oradasın demektir. İnsanın nerede olduğu eti kemiğinde değil. İnsanın nerede olduğu düşüncelerinde ve arzusunda. O yüzden bizlerle beraber ol. Önümüzdeki yıla yazıl ki önümüzdeki yılki kursta da seni ne yapalım, dahil edelim aramıza. Ve o şekilde yavaş yavaş bizlerle gelişirsin. Bir sonraki kursu bekliyor olman dezavantaj değil. Tam tersine niye haftada 2 kere ders ekliyoruz biz buraya? Sürekli okuyabileceğin, çalışabileceğin, dinleyebileceğin dersler var. Kendini geliştirebileceğin bir ortam var. Her zaman soru sorabilirsin. O yüzden bizden kopuk olman bedensel bir şey değil. Bizimle hep yoldaysan, bizimle beraber gitmeye sen karar verdiysen, ben bu insanlarla yürüyeceğim, bunu yapacağım diyorsan zaten bizlesin. Tamam mı? O yüzden hiç merak etme. Bizimle beraber olmak arkadaşlar gerçekten düşüncede, arzuda beraber ilerlemekte. Tamam mı? Elbette dünyevi olarak da bir araya geliyoruz arkadaşlarla ki bu hayat dünyevi bir hayat. O yüzden faydası var. Ama ilerleyen dönemlerde aramıza katılırsın, sorun yok ki.